Mesela sana şunu söylediklerinde inanmış mıydın? on beş Temmuz'un finansörü e, Birleşik Arap Emirlikleri.
Bir an şüphe ve tereddüt etmedim Yavuz.
Etmedin değil mi? Bunu söyledin.
Bir an.
Peki şimdi dost ülke Birleşik Arap Emirlikleri?
Gene hiç tereddüdüm yok.
Gene, değil mi?
Dost, kardeş.
Katil Esad.
O eskidendi.
Eskiden. Şimdi halkları barıştırmak lazım.
O zaman öyleydi Yavuz. E, ebedi küslükler olmaz.
Darbeci Sisi,
E şimdi kardeş, Sayın Sisi.
kardeş Sisi.
Sayın Sisi, yanlış söyledim, düzeltiyorum.
Peki sen, peki, peki sen bunun büyük bir stratejinin parçası olduğunu görmüyor musun?
Sayın Sisi.
Bugün uygulama.
Grand strateji mi?
Grand strateji. Grand büyük, evet en büyük. Ha? Bak e, Birleşik Arap Emirlikleri darbenin faili faili diyen İçişleri Bakanı'ydı bundan bir süre önce.
Günün sürprizi bu oldu. Günün sürprizi.
Şimdi İçişleri Bakanı resmi ziyaret için Birleşik Arap Emirlikleri'nde.
Ama Allah aşkına güzel fotoğraf değil mi?
Çok başarılı.
Ee, Yavuz,
Arkadakiler tek kişi mi acaba yoksa farklı farklı?
akla şöyle sorular gelebilir. Tek kişi değil zannederim. Ha, tam göremiyorum ama.
Değil. Evet, tam belli değil ama
Kocamaya bağlı olarak gözlerde bir hani görme <laughs> görme kaybı var.
gözlerde problem. Evet.
Dolayısıyla seçemiyoruz buradan onu. O kadar net ama.
Bak İçişleri Bakan Yardımcısı da orada. Bugün e, nereden de bir yerin yönetim kurulu üyeliğinden de maaş aldığı söylendi. Ben de bana emlak konuttan alıyormuş arkadaşlar uyardı. E, ben de hak ediyor dedim. Yani bu kadar mesai harcıyor, bu kadar sistemin içerisinde.
Bir, bir koltuğa birden fazla karpuz, pardon birden fazla maaş sığdıranları çekemeyen bir kesim var.
Hak etmiyor mu?
Ben onları kınıyorum.
Memleket meselesiyle yirmi dört saat meşgul insan.
Çatlasanız da, çatlasanız da patlasanız da iktidar uzaya da gidecek.
Gitsin. Sert çarp, sert iniş yapacak mı Ay'a?
Türkiye'nin <laughs> çatlasanız da patlasanız da uzaya da gidecek.
Sert iniş yapsın. Çatlasın.
Milli uzay hamlesini durduramazsınız.
Evet.
Türkiye yüzyılında da durduramazsınız. Dolayısıyla bırakın bu işleri. Yani ne diye sen de yok bir koltuğun altında iki karpuz taşıyamıyorsun. Hatta bir taneyi bile <laughs> zar zor taşıyorsun.
Ya bir de İçişleri Bakan ya iç ama bir de şunu da göz ardı ediyorlar.
Eve, eve eli boş gidiyorsun diye herkes senin gibi mi olacak?
İçişleri Bakan Yardımcısı İçişleri Bakanlığı'nda devlet işleriyle uğraşıyor ama emlak konusunda uzman olamaz mı? Değil mi? Emlak Gayrimenkul'ün yönetim kurulu üyesi. Yani emlak konusunda bir uzmanlığı var.
Ya belki
Belki orada da devlete hizmet için bir şey yapıyor. Yani bunların hepsinin hesap edilmesi lazım.
ben ben bir resmi ben ben bilhassa bir resmi heyet yurt dışındayken e, eleştirmeye karşıyım.
Bedava eleştiriye karşıyım.
Bekle dönsünler ondan sonra.
Tabii. Dönsün ondan sonra yapalım.
Ben şimdi seni kırıyorum, <laughs> seni kırıyorum.
Peki onu kestim.
<laughs> Yavuz, bırak dönsünler.
<laughs> Daha ileri gidiyorum. Yükseltiyorum diyorsun.
Dönsün ondan sonra ne varsa, yani illa kıskanacağım da eleştireceğim diyorsan, çekemiyorum kardeşim <laughs> diyorsan, ya çok bu olacak şey değil.
Dönsün ondan sonra konuşuyorum. Ne konuşuyorsun? Konuşmak bile ayıp diyorsun değil mi? Konuşmak bile ayıp yani. Eleştirilere yanıt veriyoruz ama o eleştirileri gündeme getirmek bile ayıp yani tabii.
Olacak şey değil ama dönsünler sonra ben illa çekemiyorum kardeşim, dayanamıyorum, ben eleştireceğim dersen eleştirirsin.
Bir de bir de kritik bir ziyaret. Bir de kritik bir ziyaret. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidilmiş.
Yavuz, niye kritik? Birini ben söyleyeyim, birini sen söyle.
Peki ben birini söylemiştim, hakkımı kullanmış olayım.
Söyle.
E işte şey darbe darbe destekçisi, darbenin faili.
Ha, artık geride kaldı. Yeni sayfa açalım ziyareti mi diyorsun?
O grand stratejinin yeni parçasında önemli bir nokta. Grand stratejide.
E şimdi o zaman üçe çıktı. İkincisini ben söyleyeyim.
Buyursunlar.
Bakalım üçüncüyü bulabilecek misin?
Bakalım.
İkincisi, Interpol'ün dönem başkanı İstanbul'da seçilmişti. Ee, Abu Dhabi'li emirliklerden e, bir general.
Evet.
Reisiydi galiba adı. Hafızam yanıltmıyorsa bakmadım girmeden ama öyle bir isimdi.
Tam ben de bilmiyorum ismini. Ha, belki arkadaşlar söyler şimdi.
Bir general Interpol'ün başında. Dolayısıyla İçişleri Bakanımızın yurt dışı ziyarette Abu Dhabi, e, Birleşik Arap Emirlikleri İçişleri Bakanı'yla ne işi var? Yani bunun nasıl bir zemini, çerçevesi, lüzumu var? Nereden icap etti diye akla gelirse sorulardan biri, e, cevaplardan bir tanesi. E çünkü
El reisiymiş, doğru söylüyormuşsun. Bravo.
çünkü general reisi Abu Dhabi'li e, bir polis yetkilisi ve Interpol'ün başı. Dolayısıyla bizim de dünyada aradığımız çok kaçak var.
Dünyanın birçok yerde, dünyanın birçok yerinde kaçaklar var.
Çok kaçak var, firariler var.
Tabii.
Onların yakalanıp bize teslimini istiyoruz. Kırmızı bültenler çıkarıyoruz.
Mesela Hablemitoğlu cinayetinin sorumlusu Bulgaristan'da ama iade etmiyorlar, olsun.
Bulgaristan'da. Arnavutluk'ta kim vardı?
O da gelemedi bir.
Todex. Sezgin Baran Korkmaz nereye gönderilmişti?
O sanıyorum Amerika'da, o biraz zor artık.
Amerika.
Geçmiş olsun.
Yani ama nihayetinde Interpol ile çok işimiz var.
Doğru.
Geniş bir işbirliği alanımız var. Kafesten uçan, uçurulan, uçmasına göz yumulan diye de geçmişte e, lüzumsuz tartışmalara konu edilmiş pek çok kuş var.
Tabii.
<laughs> Bunların yakalanıp
Hatta bir gün önce İçişleri Bakanlığı'nda toplantı yapmış olan falan diye.
ertesi gün giden, sonra da peşinden yakalama kararı çıkarılan isimler var.
Ertesi gün giden, karar çıkan falan. Önce mallarına el konulmayan, sattıktan sonra mallarına el konulması karar çıkartılan.
E, ka, mallarına e, karar konan, sonra kaldırılan, işlemlerini yaptıktan sonra tekrar konan kimseler var.
Kaldırılan, sattıktan sonra tekrar tekrar konulan şeyler, dosyalarımız var. Ama hep Interpol'ün geç kalmasından kaynaklanıyorlar, evet.
Netice itibariyle Interpol ile geniş bir işbirliği alanımız ve ajandamız var.
Evet.
Interpol Başkanı da Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir general. İçişleri Bakanımızın beraberindeki heyetle e, Abu Dhabi İçişleri Bakanı ile Abu Dhabi'de bir araya gelmesi en tabii şeydir.
Son derece normal. Tabii. Sen bir tane daha mı istiyorsun?
Üçüncü, üçüncü.
Üçüncü. Çok zor yani, insan insan insanın aklına gelmiyor gerçekten.
Aklına başka bir şey gelmedi herhalde. Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai, Abu Dhabi falan deyince
Dedi, Dubai dedi. Dijital tecrit falan, onları da söylesen yine gelmez.
benim gelmiyor.
Ben gelmez hiç.
Düşünüyorum, düşünüyorum başka bir grand stratejinin başka bir parçası olabilir mi diye.
Gelmez. Grand stratejinin parçası.
<laughs> Başka ne olabilir?
Öyle bir öyle bir şey interland oluşturuluyor ki sen anlamazsın.
Ya dilimin ucuna geliyor.
Yani orada
Orada böyle hani bir Bir işimiz daha vardı.
Türkiye'yi etkileyen bir şeydi herhalde o değil mi?
Bir şey daha, bir işimiz daha vardı.
Bir süre çocuğu yeni konuşma.
Bir polisiye mevzumuz daha vardı ama.
Tamam tamam doğru.
Hay Allah ya, neydi?
Ya sanıyorum ama onunla ilgili değil de Sedat Peker için gidecek hali yok ya.
Hay Allah ya.
Sen ama yani o çok basit bir şey o.
Bir de Sedat Peker oradaydı değil mi?
Niye yapsın? Evet o da orada ama onunla bağlantı kurmak yanlış olur yani Sedat Peker'in o.
Ben hiç bağlantı kurmadım.
Inter, Interpol hani biraz daha uyuyor.
Zaten arama kararımız var, yakalama kararımız var, işte bilmem kırmızı bültenimiz var değil mi?
Adamı konuşturmuyorlar falan o, onlar.
Bunlar söylendi. Hayır, zaten e, İstanbul'da seçilmiş olan Interpol dönem başkanı e,
Kendi ülkesindeki adamı herhalde
General reisi zaten çoktan herhalde gereğini düşünmüş ve yapmıştır. Bunun için belki teşekkür ziyareti olabilir mi teşekkür sadedinde?
yapmıştır tabii. Evet, yani teşekkür etse az, az bir şey yapılmadı görebildiğim kadarıyla. Sonuçta Sedat Peker bir seneye yaklaştı değil mi? Yani epey uzun bir zamandır konuşamıyor, yazamıyor, çizemiyor.
Sene o epey uzun bir zamandır. Evet.
Paylaş, bir sene yanlış oldu pardon. En son bu Taşkesenlioğlu kardeşlerle ilgili iddiaları ortaya atmıştı biliyorsun.
Evet. Tabii tabii. Birkaç, birkaç ay oldu o da.
Birkaç ay oldu. Orayla ilgili bir soruşturma açılmıştı, hatırlar mısın bilmiyorum. Bir iş kadını da, da işte şikayetçi olarak davet edilmişti. Bilebildiğimiz kadarıyla oradan da bir sonuç çıkmamış diye düşünüyorum. Ama Ünsalman cezaevinde çok şükür e, o büyük o organizasyonda
İfşaatı, iddiayı yapan biliyorsun.
yapan, evet.
Gel deniyor.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin eski rektörü, rektörü cezaevine girdi.
Okka altına gidiyor. Evet.
Ama sen bu grand stratejiyle ilgili anladığım kadarıyla tam aklın yetmiyor. Türkiye'dekilerin de genelde yetmiyor.
Bir
Geçmişte varsa bu işlerin bir şeyi, e, bu, bu bir yaklaşımı, onun bir gerekçesi vardı. Hak ettiği gibi hareket edildi, muamele edildi.
şimdi de
Esad'a, Murs şeye, Mursi diyorum hep, Sisi'ye hak ettiği gibi müdahale edildi. Şimdi de Akdeniz'i bir Türk gölü haline çevirmenin formüllerini arıyor hükümet.
peki nasıl Akdeniz Demir <laughs> Demir
Akdeniz'i Türk gölü ama. <laughs> Akdeniz Türk gölü.
Demirel'e Demir, yanlış hatırlamıyorsam rahmetli Demirel'di, düzelt lütfen ya da hatırlayan izleyicilerden olursa söylesinler. Demirel'e soruyorlar. İşte e, gene bir Yunanistan ihtilafı galiba. Bir ağız dalaşı var. Yani e, Yunan gölü müdür Akdeniz diye soruyorlar.
Akdeniz
Akdeniz, Akdeniz e, e, bir e, Yunan e, gölü değildir. Akdeniz bir gül değildir. Türk gölü de değildir. <laughs> Akdeniz bir göl değildir diye bir cevap veriyor.
değildir diye devam edin.
Yani e, Akdeniz bir göl olsa bile diye başlayayım ben. Yani bunun Yunan gölü haline gelmesine sebep olan olaylar dokuz on yıl önce başladı. Bugün şikayet ettiğimiz, mani olmaya çalıştığımız durum. O günden öngörülebilir bir şeydi bu. Çünkü öngörülen, öngörenler ve uyaranlar vardı. Mısır'la, Körfez ülkeleriyle, onunla bununla ipleri koparıp atmayalım.
Yapma kardeşim bu kadar diye. Evet.
Diplomasiden uzak kopmayalım.
Bir Çin at, şey Japon atasözünü o zaman söyleyenler vardı değil mi?
Söyleyenler vardı.
İpi çekip kopartmayalım mıydı o atasözü?
Bu son ip, e, ipi koparma lazım olur. İpleri koparma lazım olur.
Lazım olur ha pardon.